Özellikle üretene uygun vadelerde, uygun faiz oranlarıyla ve uygun finansman koşullarıyla kredilerimizi anlatacağız, kendimizi anlatacağız. Tekrar burada olmaktan mutlu, memnuniyet içerisindeyim. Tekrar hoş bulduk diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada Cengiz Bey'e de, diğer genel müdür yardımcımız Cengiz Bey'e de belki söz vermek istiyorum. Kredi politikalarından sorumlu.
Tabii. Memnun.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, Sayın Üyeler, Sanayi Odası'nın Halk Bankası'nı sıcak karşılamasından ötürü çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Antep'in misyonu üretmek, istihdam ve ihracat olmuş. Antep misyonunu son derece iyi bir şekilde götürüyor. Halk Bankası'nın da misyonu Antepli sanayicilere olabildiğince en uygun şartlarla bütün finansal ürünleri kullandırabilmek, sektörlere özgü, ihtiyaçlara özgü kredi ürünlerini geliştirmek ve sanayicimizin ihtiyacına sunmak bankanın öncelikli hedefidir. Bu hedefimize ulaşmada başarı sağlayabiliyorsak ve bu sanayicimiz tarafından takdir edilebiliyorsa ne mutlu bize. Bu amaçla buradayız. 2 gün boyunca verimli çalışmalar yapılacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Sayın Kucer, Merkez Bankası'nın son faiz indirimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki olumlu değerlendiriyorum. Geç kalmış olsa bile rakamsal olarak piyasalara yeni bir anlayış getirecek. Zaten önemli bir banka kesimi Merkez Bankası'ndan çok daha önce faizleri aşağıya çekmeye başlamıştı. Merkez Bankası piyasanın biraz gerisinden gelmekle birlikte tabii yapılan faiz indirimini gecikmeyle birlikte olumlu buluyorum.
Sayın Genel Müdürüme benim bir sorum olacak. Şimdi siz şubeleri açıyorsunuz. Gaziantep'te iki tane şube açtınız ama yıllardan beri Halk Bankası özelleşecek diye bir söylemler çıkıyor değişik hükümetler dönemlerinde. Böyle bir yaklaşım olacak mı?
Bildiğiniz üzere geçen bu yılın içerisinde, bu yılın içindeki Mayıs ayında %25'lik kısmını halka arz etmiştik. Geri kalan kısım için özellikle yabancı yatırımcılara da verilen sözler ve diğer yatırımcılarımıza verilen sözler çerçevesi içerisinde ilk 6 ay ile ilgili herhangi bir işlem yapılmayacağıydı. Önümüzdeki dönemlerde yeniden bir yol haritası belirlenecek. Sanıyorum çok kısa zamanda da bunu kamuoyuyla da paylaşılacak.
Yani özelleşecek tamamıyla.
Oradan geri dönüşümüz yok.
Evet. Bir sorum daha olacak krediyle ilgili olan genel müdür yardımcısı arkadaşımıza. Gaziantep'te bir takım yapı kooperatifleri var. Bunların şöyle bir sıkıntıları var. Yer göstermiş küçük sanayi sitesine ama arsaları alırken para toplayana kadar herhangi bir Belli bir bedel karşılığında diyelim ki 1 milyonsa arsa değeri, parayı toplayıp da tam sanayi, organize veya küçük sanayi sitesi oluşana kadar 50 milyon oluyor birim olarak. Birdenbire bir artış söz konusu ve bunda da zorluk çekiyorlar. O birimi oluşturamıyorlar. Ve fiyaskoyla şimdi bir iki tane kooperatifler bu konuda. Bu konuda herhangi bir şeyiniz var mı, bir yaklaşımınız bu kooperatifler mesaj olarak?
Gerek küçük sanayi gerek organize sanayilerle ilgili olarak Sanayi Bakanlığı öncülüğünde bir takım kredilendirme ürünleri var.
Evet.
Ayrıca bankamızın kendi kaynağından yapılan ürünler de var. Ama arsa tahsisleriyle ilgili konu o banka dışında gelişen bir konudur. Tahsis edilmiş arsalara kooperatif kuran küçük sanayicilerimizi her zaman için hem Sanayi Bakanlığı fonlarından hem de bankamız fonlarından kredi ürünleriyle destekleyebiliyor.
Ama arsalar alınmak şartıyla bir ibare var.
Arsası alınmış, kurulmuş kooperatifler için
Evet, alınmış olması gerekiyor. Ama arsa alamıyorlar çünkü para toplayamıyor veya belli bir dönemde bir limitte toplanıyor, bir sürede toplanıyor para. Bu da bir zorlukları var.
bankamızın kredi ürünleri alınmış, projesi geliştirilmiş sanayi sitelerin inşasına yöneliktir. Arsa alımlarının kredileri Sanayi Bakanlığı tarafından verilir.
Ben bu Halk Bankası'nın özelleştirilmesiyle ilgili bir ilave yapmak istiyorum. Tabii burada doğru modeli ve doğru yöntemi Halk Bankası'nda bulmak zorundayız. Halk Bankası Türkiye için çok önemli bir banka. KOBİ'lerin bankası, küçük esnafın bankası. Burada halka açılmanın devamı olabilir ama ondan sonra da yepyeni bir modelin ortaya konması gerektiğini düşünüyorum ben. Halka açılan rakamın dışındaki kalan kısmın blok satışla özellikle yabancılara satılmasının Türkiye'nin yararına olmadığını düşünüyoruz. Bunu da özellikle buradan belirtmek istiyorum.
Efendim, pardon.
Bu yıl kullandırdığınız krediler ne kadar yani? Daha önceki olarak, daha önce
Şimdi evet, yaklaşık ben Haziran ayı itibariyle halka açıklık olması nedeniyle öyle açıklandı ama
Evet.
yaklaşık en azından şunu söyleyeyim. 2006 yılından bu yana Türkiye'deki içinde bulunduğumuz sektörün vermiş olduğu kredilerin artış oranı %20 seviyelerindeyken bizim bankanın bu oranı %40 seviyelerinde. Yaklaşık şu an 15,5-16 milyar seviyelerine geldik. Bu da hemen hemen bizim toplamda %40'lık bir artışa tekabül ediyor geçen seneye göre. Bu artışı da halen devam ettiriyoruz.
16 milyar ilk 6 aylık rakamlar mı?
14,5 ilk 6 aydı.
Şu anda.
Evet.
Cuma.